Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir ay baklavası tarifi vermek istiyorum. Gerekli olan malzemelerimiz beş su bardağı un, bir su bardağı su, bir küçük çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı sirke, iki çorba kaşığı yoğurt, bir adet yumurta ve tepeleme bir yemek kaşığı tereyağı. Şimdi hemen yapımına geçelim. Sıvı olan bütün malzemelerimi karıştırma kabıma alarak başlıyorum. Suyumuzu da alalım. Hepsini bir kere karıştıralım. Tereyağımız oda ısısında olursa hamuru yoğurmamız daha kolay olur. Hamurumu tezgaha alarak yoğurma işlemime devam edeceğim. Özlü bir hamur haline gelene kadar yoğuruyoruz.
Arkadaşlar yaklaşık bir dört beş dakikadır bu şekilde hamurumu yoğuruyorum. Şimdi bezeleri ayıracağım. Şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve bezeler yapacağım. Şimdi hazırladığımız bezeleri nişasta yardımıyla bir tabak büyüklüğünde, kahve fincanının tabağı büyüklüğünde açalım arkadaşlar. Bu kadar açmamız yeterli olacak. Böyle tepsimize yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımın hepsini bu şekilde hazırladım. Bir kat olmak üzere tepsime şöyle koydum. Bunun üzerine hamurların birbirine yapışmaması için streç film koyuyorum.
Ve şöyle birer sıra daha yerleştiriyorum. Diğer katlarımı da aynı şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Bunun da üzerine streç film çektim. Hamurlarımı güzelce hazırladım. En üst katına da yine streç filmle kapattım. Bir gece buzdolabında dinlendikten sonra yufkalarımızı açmaya başlayacağız. Baklavalık hamurumuz buzdolabında yeterince dinlendi. Şimdi yufkalarımızı açmaya başlayabiliriz. Un kullanmıyoruz arkadaşlar. Nişasta yardımıyla açıyoruz. Yufkalarımızı olabildiğince büyük açalım. Ne kadar büyük açarsak o kadar ince olur. Baklavamız da bir o kadar güzel olur. İki yufkamı da bu şekilde açtım arkadaşlar. Şimdi üst üste koyuyorum. Şöyle göstereyim. Ve üzerine ben ceviz serpiyorum. Siz isterseniz fındık da serpebilirsiniz. Ve iki uçtan katlayarak ortaya doğru getiriyoruz. Ve ortada birleştiriyoruz.
Daha sonra bir bardak yardımıyla şöyle kesiyoruz. Ve uygun bir tepsiye diziyoruz. Evet arkadaşlar, hamurlarım bitene kadar hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Tepsimi dolduracağım. Dinlenen hamur ne kadar kolay açılıyor görüyorsunuz. O yüzden dinlendirmek çok önemli. Bir kere daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle iki yufkayı üst üste alıyoruz. Üzerine cevizimizi döküyoruz. Şöyle uçlarından ortaya doğru katlıyoruz. Diğer ucundan da aynı şekilde. Ve ortaya geldiği zaman da katlardan bir tanesini diğerinin üzerine alarak tamamlıyoruz. Yapımı çok kolay. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir tarif aslında. Daha sonra da uygun bir bardakla şöyle kesiyoruz.
Bu şekilde hazırlayıp tepsimi dolduracağım. Baklavamızın üzerinde kullanmak için iki yüz elli gram tereyağımızı da eritelim. Yağımı erittim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi üzerinde biriken köpüğünü alıyorum. Bunu kullanmıyoruz. Ocağımı da kapatayım. Yağımızı baklavamızın üzerine gezdirelim. Her yerine eşit bir şekilde gelmesine dikkat edelim. Yağımızın dibinde biriken tortuyu da kullanmıyoruz. Sadece aradaki yağı kullanıyoruz. Baklavamızı yüz seksen derecedeki fırında nar gibi kızarana kadar pişirelim. Baklavamız pişerken şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. iki yüz mililitrelik su bardağından beş su bardağı şeker ve beş su bardağı su. Şöyle tenceremize alalım. Su ve şekerimiz eşit olacak. Bir dilim limonu da sıkalım. Ve şerbetimizin yarım saat kaynaması gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat kaynatalım arkadaşlar. Yoğun bir şerbet olması gerekiyor.
Tatlımız pişti arkadaşlar. Şerbetim de hazır. İkisi de sıcakken şerbetini veriyoruz. Evet arkadaşlar, baklavam şerbetini tamamen çekti ve soğudu. Üzerini de Antep fıstığıyla süsleyerek servise hazır hale getirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.